Hepinize merhaba arkadaşlar, üç Kafadarlardan ben Burhan. Bugün sizlere arkadaşlar League of Legends'ta e, bir hafta yani beş ya da on gün aralığında e, nasıl otuz level olabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. E, tabi bunun için R P satın almanız lazım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere nasıl bir e, R P alacaksınız, nasıl harcayacaksınız konusunda e, sizi bilgilendirmek istedim. Eğer bir an önce otuz level olmak istiyorsanız ve eğer Smurf kasmak istiyorsanız. Ama size tavsiyem, eğer Smurf kasmıyor, oyuna yeni başladıysanız otuz level olana kadar e, X P takviyesi almayın. E, neden diye soracaksınız, çünkü otuz level olup e, hiçbir şey bilmemektense e, bir levelden otuz level'e kadar öğrene öğrene gelmek gerçekten e, çok güzel bir şey olabilir arkadaşlar. Buradan e, oynanış kısmında olması lazım büyük ihtimal. Aynen, oynanış kısmından e, takviyelere geliyoruz arkadaşlar ve size göstereceğim takviyelerden alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar buradan elli galibiyet X P takviyesi ve üç günlük X P takviyesini alıyorsunuz. Neden diye soracaksınız. Ee, bunlar gerçekten çok iyi işe yarayan takviyeler arkadaşlar. elli galibiyetlik, zaten elli galibiyet aldığınızda her seferinde bayağı yüksek yüksek oranda X P verdiği için e, gerçekten tercih edilen e, takviyelerin başında geliyor ve ayrıyetten yanına üç günlük X P takviyesi aldığınız zaman e, ikisinin birlikte katını artık siz düşünün, kat kat leveller atlamaya, çoğunlukla yani X P takviyesi ala ala leveller atlamaya başlayacaksınız. Ee, arkadaşlar size tavsiyem bunu alırken yanına da bir e, elli galibiyetlik I P takviyesi alın. Neden diye soracaksınız arkadaşlar. Çünkü otuz level olduktan sonra dereceli girmek isteyeceksiniz ve dereceli girmek için on altı karakterinizin olması lazım. Onu almak için de e, I P takviyesi alırsınız. Hem otuz level hızlı olmuş olursunuz, hem de otuz level geldiğinizde elinizde bayağı güzel karakterler, sevdiğiniz karakterler bulunmuş olur. E, arkadaşlar bunun için e, dokuz yüz seksen artı iki yüz altmışlık bir e, R P çekmeniz yeterli. Yani bir ortalama bin yedi yüz seksen R P'lik çekerseniz gerçekten e, bir haftada ya da beş on gün aralığında otuz level olabilirsiniz arkadaşlar. E, otuz level olmak isteyen arkadaşlar için böyle bir video çekmeye e, karar verdim ve bu videoyu çektim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda, farklı oyunlarda, farklı öğretici ve eğlenceli videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşlerinizi yorumlara bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.